İki tane sorularım sende.
Benim düşüncem bu şekilde.
Ben de şey diyeceğim işte sana. Hani mesela şunun ortalaması 75-80 tane de bir tane çıkıyor ya kanka genelde. Hani 100'dü, bunu 75 orana düşürdüler.
Evet.
Hani düşük yatırımlı bir oyuncu buradan 75 tane ya da 2 tane diyorsun sen. 150 tane bundan elde edebilecek kadar zaten çeviremeyecek. Çevirebilecek mi sence? Ben o yüzden sanki yukarıya almak daha mantıklı gibi dedim.
Ya tamamen şansa bağlı olacak. Ya iki tane de bir tane bile büyüleyici ışıltı verebilir mesela.
Evet.
Oradan 10 tane mitik parça da alabilir.
Ha, sen seçkine geçtikten sonra bir de büyüleyiciye geçsin diyorsun.
Bu tamamen şans odaklı. Yok, zaten seçkinle büyüleyici aynıydı ya.
Evet.
Şansa, yani premium'dan sonra şansa ikisinden birini verecek zaten.
Ha evet evet. Pardon pardon evet. Ben 8 aydır oynamadığım için bu etkinliği unutmuşum o kısmını.
<laughs> Yani ikisinden birini verecek şansa.
Doğru. Ee,
Bence aşağıya gitmek daha mantıklı. Ya elmas zaten oyunda artık her etkinlikten geliyor. Her gün binlerce artık etkinliğimiz var. Elmas sıkıntısı zaten genel olarak kimse yaşamıyor.
evet.
Ben yanlış düşünmüyorum bence.
Ya.